Ana, hani sen Maria Hatun'un çeyizini düzerken tatlı dil için bal gerek dediydin ya.
He.
Deli kıza da pek lazımdır. O yüzden bal getirdim.
İyi ettin oğul. Ay maşallah benim yiğidime. Dili tatlı olsun diyor.
Amin.
Hı. Hadi bakalım.
Ana az daha ver.
Verdik ya oğul.
Akıl için ne gerektir ana? Buna da onu yedirelim.
Kızım.
Baksana ana. Bunu kafi değildir. Sen bunu yedire dur. Ben gidip kovan bulup geleyim.
Etme oğlum.
Şimdi ben sana belleteceğim yedirmeyi.
Ana.
Sözümden caymadan çık dışarı Cenkutay.
Haydi haydi. Çık. De haydi çık sen hadi.
Tatlı dil lazım değildir. Ben seni böyle de severim.
Oğlum çık.
Ana.
Haydi haydi.